Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir. Bu videomuzda 4 üniversitemizi ele alacağız arkadaşlar. Çünkü uygulamalarda farklılık söz konusudur. Sizler de kendi üniversitelerinizdeki var olan farklılıkları yorumlar kısmında belirterek arkadaşlarımıza konu hakkında bilgi verebilirsiniz. Öncelikli olarak Mersin Meslek Yüksekokulu'nun duyurusunu ele alacağız arkadaşlar. Yapılan duyuruya baktığımızda 29-30 Ocak 2022 tarihleri arasında yapılacak olan bütünleme sınavları çevrim içi denetimli sınav olarak yapılacaktır. Sınav programı ve sınavlara ilişkin detaylı açıklamalarsa daha sonra sizlerle paylaşılacaktır. Bu nedenle üniversitenizin web sayfasını güncel olarak takip etmeniz sizler için önemli olacaktır arkadaşlar. İkinci olarak Adıyaman Üniversitesi'ni ele alacağız. Yapılan duyuruya baktığımız zaman 20-21 Ocak tarihlerinde planlanan bütünleme ve tek ders sınavlarının bahar yarıyılının ilk haftasına ertelendiği açıklaması paylaşılmaktadır arkadaşlar. Fırat Üniversitesi'nin yapmış olduğu duyuruya baktığımız zaman 20 Ocak Perşembe günü yapılacak olan final sınavlarının 25 Ocak Salı günü online olarak yapılacağı duyurusu bizlerle paylaşılmaktadır. Bu videomuz için son olarak Hasan Kalyoncu Üniversitesi'ni ele alacağız. Yoğun kar yağışı nedeniyle 21-22 Ocak tarihlerinde yapılması planlanan bütünleme sınavları 31 Ocak 1 Şubat günü yapılmasına karar verilmiştir. 20 Ocak tarihinde yapılan bütünleme sınavına katılamayan arkadaşlarımız için 2 Şubat tarihinde yapılacak olan ek sınavdan yararlanabilecektir. Süreçte farklı açıklamalar yapıldıkça tekrardan karşınıza çıkmaya devam edeceğim. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.